Son yılların en çekişmeli mücadelelerine sahne olan Süper Lig nihayet sona yaklaştı. Futbolun tüm güzelliklerinin yaşandığı bu sezonda şampiyona Şampiyonlar Ligi'nde şimdiden başarılar diliyorum. İnşallah çeyrek finali aşıp final oynarlar. Vay be, güzel oldu. Hayrola?
Sıkıldım ben.
İn aşağıda televizyon seyret. Şimdi uğraşamam seninle. Bak ben burada çalışıyorum.
Kapıya bak Ahmet. Banyodayım.
Ah.
Ne biçim kompozisyon bu? Futbolu hiç sevmiyorum. Çünkü en sıkıcı spor futbol.
Ah Yavuz Bey ah. Yetim bıraktın bizi yetim.
Of Osman abi ya. Ne yapacaksın bu Osman abi? Hayat bu yani. Bir gün hepimizin gideceği yer orası. Üzme bu kadar kendini.
Yarın cenazesi var Yavuz Bey'in.
Bence istop futboldan daha güzeldir. Ayrıca çimlere basmak yasaktır. Futbolcuların hepsi cezalandırılmalıdır.
Cenazeye gidecek misin Osman abi?
Bu kıyafetle nereye gideyim be Ahmet'im? Parası da gözü kör olsun. Bu eskilerle Yavuz Bey'i uğurlayamam ki. Yarın bütün camia orada olur. Keşke şöyle bir şanti takım elbisem olsaydı. <laughs> Ya Yavuz Bey ya.
Al Osman abi, bununla kendine bir takım elbise alırsın.
Zahmet etmeseydin be Ahmet'im.
Al abi, bunlar da yanında bulunsun. Belki lazım olur.
Hiç parayı parayı görecek halim yok Ahmet'im. İçim yanıyor, içim yanıyor. Ah Yavuz Bey ya.
Takma kafanı be Osman abi.
Ey güzel Allah'ım.
Efendim? Yazayım mı? Tamam, yazdım bitirdim. Tamam abi, hemen gönderiyorum.
Bence futbol her yerde yasaklanmalıdır.
Bana bak, bir şey devirip kırmadın değil mi? Ha. Şu yazıyı gönderin, ben seninle ilgileneceğim.
Ya abicim sen vur şuraya ya. Vur bir tane.
Ya kardeşim git başımdan, elinde kalacaksın.
Ya abi korkma ya. Vur sen ya. Vur, vur, vur.
Ya cins misin nesin kardeşim?
Cins mi? Sen kimle konuştuğunu zannediyorsun ha?
Ya sen ne diyorsun?
Karşında senin star var, star. Dünya starı. Tamam mı? Bittin sen. Sen bittin sen. Oh. Buz, buz, buz abla buz.
Babam bugün de gelip almazsa seni cami avlusuna bırakacağım.
İyi, sen zaten hiçbir oyundan anlamıyorsun.
Bugünkü yazın süper Ahmet abi. Vallahi harcanıyorsun sen.
Ayıp ediyorsun koçum. Biz zamanında futbol oynamış adamız. Futbol topuna bir kere bile vurmayan yazarlardan değiliz. Artist. Futbol en sıkıcı... Futbol en sıkıcı spordur. Bence İstop futboldan daha güzeldir. Ayrıca çimlere basmak da yasaktır. Futbolcuların hepsi cezalandırılmalıdır. Bu ne ya?
Daha bir sürü palavra yazmışsın ama hepsini düzeltemedim. Gelme üstüme, gelme!
Bittin sen oğlum. Sen öldün Efe. Seni balkondan aşağı atmazsan bana da Ahmet demesinler. Bırak!
Ahmet ne oluyor ya?
İpek ben mahvoldum. Yazımı değiştirmiş.
Sadece düzelttim.
Mahvoldum İpek. Yazımı değiştirmiş. Bütün spor camiasına rezil oldum. Kariyerim yerle bir oldu.
Nasıl yani?
Ya yazdıklarımı değiştirmiş diyorum İpek. Abuk subuk şeyler yazmış. Ben de kontrol etmeden gönderdim.
E niye öyle basmışlar ki?
Geçen yazı işleri müdürüyle kavga ettim. Benim yazımın virgülüne bile dokunamazsın. Mahvederim dedim. O da kıllığına basmış. Gülme, gülme adam hasta etme, gülme.
Ahmetciğim, Ahmetciğim. Aa.
İpek lütfen sen bu işe karışma, gel buraya.
Hayır Ahmet, Ahmet. Ya Ahmet.
Dedim sana.
Ama çocuğa. Allah Allah. Kardeşim ya.
Bugünkü yazın bir harikaydı Ahmet. İçkili miydin onu yazarken?
Ya eşim git Allah'ını seversen başımdan.
Olacak şey değil abi. Olacak şey değil. Rol için çağırıyorlar, sonradan da yan çiziyorlar.
Ama ne oldu oğlum senin gözüne?
Ya dün rolümü çalışırken oldu. Hani dayak yeme sahnem vardı ya, bittin sen. O.
E peki çekim olmadı mı bugün?
Olmadı. Bu gözle olmazmış. Bize dayak yemiş değil, dayak yiyecek adam lazım dediler. Ne yani, rolüme çalışmadan mı gitseydim? Allah Allah.
Ben şüphelenmiştim zaten. Selami elinde fırçalarla çıktı geldi. Nereden başlayayım abla diye sordu. Yani ben eski sevgililerimden birini beklerken adam badanacı çıktı.
Ay çok komik. Peki bu adam senin eski sevgililerin listesine nasıl girmiş?
Ay bir bilsem. Yani hadi eski sevgililerin listesine yazdık. E yanına niye beş yıldız koydum ki?
Kim bilir belki de yaptığı boya badanayı beğenmişsindir.
Osman abi sen bugün cenazeye gitmeyecek miydin? Kalk abi kalk, beraber gidelim. Sen bu halde yalnız gidemezsin, kalk.
Ahmet'im. Yavuz Bey gibisi bir daha gelmez, gelmez.
Gelmez Osman abi gelmez. Hadi gel gel gel. E yuh yani Osman abi ya yuh.
Ne kızıyorsun ya? Seni kolundan tutup zorla mı götürdüm cenazeye?
Yavuz Bey'in at olduğunu bilseydim gelir miydim cenazeye?
Sen sormadın, ben de söylemedim. Hem öyle bildiğin atlardan değil bir kere. Saygılı konuş rahmetlinin arkasından.
Ne oluyor Ahmet?
Ya o Yavuz Bey dediği var ya hani iki gündür gözyaşı döktü.
Evet.
Meğer atmış.
Nasıl?
Bildiğin at işte. Hani kuyruklu, dört ayaklı tıkı tık tıkı tık onlardan işte.
Cenaze töreni mi düzenlemişler at için?
Ya bunun gibi üç beş tane beygir hastası adam toplanmış. Ona da cenaze töreni denirse tabii.
Ne yani? Yavuz Bey'i son yolculuğunda yalnız mı bıraksaydım? Ben o kadar vefasız değilim Ahmet. Merhum zamanında bana çok para kazandırdı.
Ya şuna Yavuz Bey Yavuz Bey deyip durma. At işte.
Ne var atsa o da insan değil mi?
Değil tabii.
Değil tabii de o da senin bildiğin atlardan değildi.
Kılık kıyafet için verdiğim parayı geri istiyorum abi.
Hadi oğlum saçmalama be.
Abi lütfen alayım parayı bak.
Çarşaf yapıp durma, çektir git.
Aa canım. Efe Game Boy'unu unutmuş. Ne yapıyordur acaba şimdi?
Ne yapacak? Mutlaka birilerine zarar veriyordur. Yani evimizi havaya uçurmadan gittiğine şükredelim İpek.
Ay öyle deme, çok tatlıydı be.
Ya ne demezsin?
Ahmet.
Efendim hayatım.
Şu çocuk konusunu bir daha mı düşünsek?
Hmm, ya bilemem ki yani. Hani sen diyordun ya pek acele etmeyelim. Hem de ben çocuk için pek hazır değilim diyordun ya.
Doğru söylüyorsun. İyice düşünmek lazım. Acelemiz yok.
<laughs> Tabii canım, ne acelemiz var? Yani arkamızdan ille de çocuk yapın diye kovalayan mı var?
Annem dışında yok tabii.
Ay.